Herkese merhaba arkadaşlar, ben Horolus ve bu da işte yepyeni serimiz. Ne diye soracak olursanız bu seri Iron Man zırhlarını inceleyeceğimiz ortalama elli videoluk bir seri olacak. Evet, elli videoluk. Çünkü bildiğiniz gibi Iron Man'in bir sürü zırhı var. Ee, bu e, seri nereden e, çıktı diye soracak olursanız bir izleyicimiz yorumlarda bizden Hulkbuster ve Thorbuster zırhlarını incelememizi istedi. Biz de bunu duyunca neden sadece ikisini inceleyelim, hepsini birden inceleyelim dedik ve bu işe kalkıştık. Sizin de bu şekilde istekleriniz veya sorularınız varsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. İyi seyirler. Bu zırh Afganistan'da teröristler tarafından kaçırıldığında Ho Yinsen'in de yardımlarıyla Tony Stark tarafından yapılmıştır. Zırhta Tony Stark'ın kalbine doğru giden şarapneli tutmak için bir elektromıknatıs vardır. Stark bu zırhta kaçmak ve Ho Yinsen'in intikamını almak için kullanmıştır. Amerika'ya döndükten sonra Stark zırhın biraz daha güzel bir renge sahip olan ve teknolojik açıdan birçok gelişme içinde bulunduran ikinci versiyonunu yapar. Avengers ile ilk maceralarını bu zırhla yaşayan Stark, mister Doom ile korkunç savaşından sonra Model ikiyi yapmak zorunda kalır.
Jarvis, you there?
At your service, sir.
Engage heads-up display.
Check.
Import all preferences from home interface.
Will do, sir.
All right, what do you say?
I have indeed been uploaded, sir. We're online and ready.
We start the virtual walk around.
Importing preferences and calibrating virtual environment.
Do a check on control surfaces.
As you wish. Test complete. Preparing to power.
Zırhtaki ulaşım sistemlerine gelecek olursak, jet destekli sıçramalar yapabilmek için minyatür elektrikli basınçlı hava jetleri vardır. Jet motorlu patenler ve suda kullanmak için pervaneler de bulunmaktadır. Zırhın savunma sistemi. Zırh menzili içindeki elektromanyetik yayınlar ve benzeri şeyleri bozabilir. Iron Man mermilerin yönünü değiştirebilir. Ve enerjinin yönünü saptırabilecek ışını vardır. Zırh elektriği geçirir.
Zırhın güç sistemi. Iron Man gücünü göğüs kısmındaki bataryalardan alır ve bu, bu batarya herhangi bir elektrik kaynağından şarj edilebilir. Zırhın medikal sistemi. Zırhta ve zırh işlev konumundayken Iron Man'in yaralı kalbine zarar gelmemesi için harici batarya vardır. Zırhın eldiven kısmındaki vantuzlar da vardır. Yine zırhın eldiven kısmında ahşap, tahta gibi maddeleri ve bazı metalleri kesebilecek testereler vardır. Zırha rahat hareket edebilmesi için alçak basınçlı yağ akış sistemi de eklenmiştir. Ayrıca zırhta hepimizin de yakından tanıdığı alev püskürtücü de vardı. Zırhta daha neler yoktu ki? İç hava kaynağı, görüntü uyarıcı, elmas kenarlı kazma araçları, hoparlör, gözyaşı bombaları, balyoz, jet akışlı diskler, radyo iletişimi ve radarlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir eksiğimiz veya hatamız varsa özür dileriz. Ee, ayrıca videoda belirtmediğimiz, sizin de hani diğerlerinin bilmesini istediğiniz herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlara belirtirseniz seviniriz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.